Yukarıda verilen çeyrek birim çemberde, birim çember dediği için bir kere yarıçapımız bir. Onları önce oraya bir yazalım. E, alfa dereceyi vermiş. Burası alfa ise eğer e, demek ki A noktası birim çember olduğu için e, kosinüs alfa virgül sinüs alfa olması gerekiyordu. E, dik olarak vermiş. A B'nin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye şurayı bize sormuş. Şimdi birincisi kos alfa ve sin alfa dediğimiz için O C uzunluğu kosinüs alfa, A C uzunluğunun tamamı da sinüs alfa olması gerektiğini bizim biliyor olmamız gerekiyor. E burası bir ise C E bir eksi kosinüs alfaydı. Ayrıca burada eksenler dik kesiştiği için kırk beş kırk beş doksan üçgeni karşımıza çıktı. Bu durumda burası doksan derece, o da kırk beş ise burası da kırk beş kırk beş doksan derecedir. Yani C E bir eksi kos alfa ise B C de bir eksi kosinüs alfa olacaktır. Bu durumda x artı bir eksi kosinüs alfa eşittir sinüs alfadır dersek, x'i yalnız bırakırsak x eşittir sin alfa artı kosinüs alfa eksi bir, yani cevap B olarak bulunur.